Herkesin en çok bildiği ve en çok konuşulan retroya geldik. Merkür retrosu. Peki bu Venüs retrosu, Merkür retrosu, Mars retrosu, retro ne demek? Buradan başlayalım. Astrolojide retro bir gezegenin geriye doğru hareket etmesi anlamına geliyor. Ama aslında böyle bir şey mümkün değil. Her gezegenin farklı bir yörüngesi ve farklı bir hızı vardır. Ve biz dünyadan baktığımızda göreceli olarak bazı gezegenlerin durduğunu ya da geriye doğru hareket ettiğini görürüz zaman zaman. İşte bu durumlara retro deniyor. Peki retro olduğunda ne oluyor? Gezegenler retroya geçtiklerinde enerjilerini içe döndürüyorlar. Yani temsil ettikleri konularda bir takım zorlanmalar yaşanıyor. Merkür bizim iletişim gezegenimizdir. Yani bizim olayları nasıl algıladığımızı, zekamızı ortaya nasıl koyduğumuzu anlatır. Ve Merkür 4 ayda bir, yani senede 3 defa retro hareketi gerçekleştirir. Yaklaşık 21-24 gün civarında. Merkür'ün retroda olması demek kararsızlık, durağanlık, eski ilişkilerin yeniden gündeme gelmesi, iletişimde yanlış anlaşılmaların artması, teknolojik aletlerin bozulması, yani anlayacağınız liste epey uzun.
Yürü. Ağzını açarsan harbiden bak. Harbiden diyorum.
Tamam abi, zaten moralim bozuk, üstüme gelme.
Tamam birader, bir şey demedim.
Yine de endişelenmenize gerek yok. Merkür'ü anladığınızda retro o kadar da korkulacak bir şey değildir.